Evet, merhabalar arkadaşlar. Magic Koala'nın bilinçlendirme platformu Teknoloji Dünyası kanalına hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün yine bir faydalı bir ürünün videosunu çekmeye karar verdik. Ürünümüzü temin ettik. Ürünümüzü araştırmalar sonucunda Cosa'nın Wi-Fi özellikli akıllı termostatını kullanıp test etmeye karar verdik. Evet, piyasadaki fiyat performans ürünü olarak da yine tespitlerimiz arasında olduğu için biz bu ürünü seçtik. Ve sizin için bu ürünü açacağız. Kutusuna bakacağız. İçinde neler var neler yok ona bakacağız. Bağlantı ile ilgili bir sonraki videoda tabii kombiye nasıl bağlarız onu göstereceğiz. Ama şu an için bu videoda ürün kutusunda aldınız. Ne çıkıyor, neler var neler yok. Kısa bir bilgi vereceğiz. Ondan sonra da daha ayrıntılı bağlantıyla ilgili diğer videomuzu çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi kutu açılımı ve genel bilgi isterseniz oda termostatı nedir ondan bahsedelim. Aslında bu yeni bir kavram değil. Daha önceden de termostatlar satılıyordu. Kombiler için de satılıyordu. Fakat diyeceksiniz ki zaten kombinin kendi içinde termostat var mı? Tabii ki var. Ama bu termostat sadece su sıcaklığını belirleyen termostat. Peki bizim anlatacağımız termostat ne için kullanacağız? Bu termostat oda termostatı diye düşünebilirsiniz. Odanızın sıcaklığını, suyun sıcaklığı değil de odanızın istediğin sıcaklığa getirebilen aygıtlar diye bir düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bunu birazcık daha açmak istersek evinizin sıcaklığını devamlı işte 21 derecede tutmak istiyorsunuz. Kombi bunu sağlıyor mu? Tam olarak sağlayamıyor diyebiliriz. Çünkü kombi oda sıcaklığına değil, devir daim eden suyun sıcaklığına göre kombiyi açıp kapatıyor. Bu termostat ise odamızın sıcaklığına göre işlem yapıyor. Yani kısaca ortam ısısına göre kombinizi çalıştırıyor, kapatıyor. Bu smart özelliği olduğu için, yani mobil desteği olduğu için evinizin içinden dışından herhangi bir yerinden de bunu kontrol edebiliyorsunuz. Artı olarak da Wi-Fi ile modem üzerinden çalışması gerekiyor. Yani elinizde internetiniz ve devamlı açık olan bir modeminiz şart. Yoksa zaten buna erişemezsiniz. Buna ilave olarak da şunu diyebiliriz. Evinizdeki yakıt tasarrufunu baz alarak bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Yani kombiniz belli bir ısı oranında devamlı çalışacağına siz öyle bir program yaparsınız ki kendi evi geliş gidiş ve normal evde olduğunuz zaman, evde olmadığınız zaman gece yatarken sabahki ayarlarını otomatik olarak programlayabilir. Kombiyi bu şekilde bu smart termostat üzerinden istediğiniz gibi kontrol edip çalıştırabiliyorsunuz. Yani diğer avantajımız ne dedik? Bu programlanabilir bir ürün olduğu için siz haftalık sabit programınızı yapabilirsiniz. Buna göre de kombinizi devamlı olarak çalıştırırken belirli oranlarda yüksek ısıda, belirli oranlarda da düşük hızda çalıştırabiliyoruz arkadaşlar. Ortam ısısını siz artık nasıl belirlerseniz. Diyelim ki Evde devamlı durmuyorsunuz. Gerçekten bu yakıt ve elektrik tasarrufunu gerçekten kısmi olarak da sağlamakta. Bunun küçük ufak tefek hesaplarını yapabilirsiniz. Çünkü kombinizi kapattığınızda düşünürsek diyelim ki sabah kapatıyorsunuz, akşam açıyorsunuz. Bu aradaki odanın yalıtım sisteminiz çok iyi değilse maalesef daha fazla gaz ve daha fazla elektrik ve daha fazla kombinin şeyini kullanmış oluyorsunuz. Bu da stabil çalışması diye düşünebilirsiniz. Yani kombinizi kapatmıyorsunuz. Kombiniz devamlı çalışıyor ama siz evde yokken 15 ya da 14 derecelere düşük, çok düşük ısılarda gaz harcayarak ve elektrik harcayarak çalışıyor. Diyelim ki siz eve gelmeden 1 saat ya da 1,5 saat önce programınıza göre bunu siz birazcık daha ısısını arttırarak ben eve geldiğimde evin ısısı 25 derece olsun diyebiliyorsunuz bu akıllı smart termostatımıza. İsterseniz hemen kutumuzu açalım. Neler var içinde neler yok hep birlikte görelim. Bu arada Kosa'yı tercih etmemizin sebeplerinden bir tanesi smart özelliği demiştik. Yani Google Android ve Apple Store'dan bunun uygulamasını indirebiliyorsunuz ve uygulama üzerinden de bunu içeriden dışarıdan kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olarak bizleri destekleyebilir. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Evet, hemen isterseniz kutusunu açalım ve içinde ne var ne yok hep birlikte bakalım. Evet, jelatin kısmını açalım. Evet, jelatinimizi açtık. İçini de şöyle çıkartalım. Evet, iki adet kutumuz çıktı. İki modüllü çalışıyor arkadaşlar. İki modül dediğimiz bir ısı tarafını ayarlayan kısım. Diğeri de kombiye bağlayacağınız kombi kontrol kartı diye düşünebilirsiniz. İstersen şu küçük olandan başlayalım. İçerisine bakalım neler varmış. Evet, bir tane tutacağı vermişler arkadaşlar. Ara bağlantı kablosu, 3 adet pil, 220 volt kablosu, duvara asma aparatı ve bir tane kullanım kılavuzu. Cihazımıza bakalım. Cihazımız neymiş? Cihazımızı da görmüş olalım. Evet, çıkan ürünlerimiz bunlar. Görseline bakarak karşılaştıralım isterseniz. Şöyle. Evet, görselde de şöyle gösterdiğimiz zaman Wi-Fi modülü şöyle. Bu da ısı tarafını kontrol eden. Evet, içinde iki adet cihazımız çıkıyor demiştik. Cihazlarımız çıktı. Hemen şöyle isterseniz bir de kullanım kılavuzu, 3 adet kadem pil koymuşlar. Bunu da bakalım. Evet, kullanım kılavuzuyla ilgili bilgiler verilmiş. Cosa nedir? İşte mobil uygulamayı nasıl indirebilirsiniz? Ev modu, uyku modu, dışarı modu diye otomatik modlardan bahsedilmiş.
Buradan akıllı modlar kısmı var. Yani kendi içerisinde otomatik modları da var bu arada. Evet, ısı cepten kontrol edebiliyorsunuz. Bu kare kodlarla da uygulamaları bulup indirebilirsiniz. Daha sonra burada özel teknik özelliklerinden bahsedilmiş. Bakın burada görüyorsunuz. Uygunluk beyanı verilmiş ve firma nedir? Firmaya bakalım. Nuvia Enerji Teknoloji AŞ demişler. İTÜ Ayazağa kampüsünde çalışan bir teknoloji, Maslak İstanbul demişler. Nuvia Enerji Teknolojileri diye ismi bu arkadaşlar. Üretici firma diye düşünebilirsiniz. Geliştirici olarak da diyebilirsiniz. Evet, içerisinden herhangi bir kullanım kılavuzu ya da kurulumla ilgili herhangi bir belge çıkmıyor arkadaşlar. Bunu internette ya da diğer mecralarda veya kendi sitesinde bulabileceğimizi düşünerek. Evet, burada ilk yapmamız gereken arkadaşlar işletim sistemimizin, yani telefon bazlı işletim sistemimizin tamamen güncel olması gerekmektedir. Güncel olmadığı takdirde Wi-Fi bağlantı kısmında sorun yaşayabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse iOS 15'e geçmeniz gerekiyor. Normal Android'de de son versiyonunu yüklediğinizden emin olarak işleme devam ediyorsunuz. Öncelikle konumunuzu, ev konumunuzu otomatik olarak kendisi buluyor zaten. Bulmuyorsa kendiniz manuel olarak yeri belirleyip konum kısmını kaydediyorsunuz cihazın. Burada bir isim vererek kaydedelim. Ev dedik. Kaydet dedim. Evet, evimizi kaydettik. Şimdi cihazımız bizim en alttaki kablosuz olan kısmı kuracağız. Kablosuz kısmı kuracağımız için en alttaki seçeneğimizi seçerek iki türlü burada kablosuz cihazımız var. Buradaki Wi-Fi kısmı gördüğünüz üzere muhtemelen versiyonla alakası var. Bizimkisinin versiyonu öğrenmek için arka kısmındaki bu yenile, yani Wi-Fi kısmını aç kısmı butonuna bir kere basıyoruz. Wi-Fi'mizin yanma moduna bakıyoruz. Evet, klik klik yapıyor. Burada resimde dikkat ettiğimiz zaman sağdaki bizimkine uygun olduğu için biz sağdakini seçiyoruz. Burada telefonunuzun bağlı olduğu Wi-Fi ağını bakın burada görüyorsunuz. Bizim Wi-Fi ağımız 12'ymiş. 12'ye telefon bağlı olduğu için bizden şifresini istiyor. Biz şimdi şifresini girip bağlan diyeceğiz arkadaşlar. Evet, şifremizi girdik, bağlan dedik. Şu anda bağlantının sağlanması için bekliyoruz. Yaptığı işlemlerden kısaca bilgi verelim. Telefonumuz üzerinden cihazla bağlantı kurarak bizim modemimize cihazın içindeki o şifreyle modem arasındaki bağlantıyı sağlıyor. Yani cihazın içine bir nevi modem şifresini yazdırıyoruz diye düşünebilirsiniz. Buradaki arayüz programını kullanarak. Bağlandıktan sonra zaten bize buradan Wi-Fi işaret ederek sabit olarak yanması gerekiyor. Direkt olarak onu bekleyelim. Evet, gördüğünüz üzere sabit olarak ışık yandı. Bu şu demek oluyor. Cihazımız bizim modemimize şu anda bağlandı arkadaşlar.
Şu anda derece ve vesaire kısmını alamıyor. Neden? Çünkü ikinci olan cihazımızı da bizim buna bağlamamız gerekiyor. İsterseniz onu nasıl yapacağız? İlk başta yapmamız gereken dediğimiz gibi Cosa'nın Wi-Fi modülünü bizim modem kısmına tanıtmak ve modemle arasındaki ilişkiyi kurmak arkadaşlar. Şu anda biz onu kurduk. Burada zaten normal hava ısısını görüyorsunuz. Yani dış ısıyı görüyorsunuz. Burada da bizim evin tanımlamış olduğumuz ev. Burada birkaç tane termostat daha bağlayabilirsiniz. Biz şu anda bir tane bağladığımız için şu anda tek olarak bunu görmekte. Diğerini bağlama olayı nasıl olacak onu gösterelim. Bunu iki türlü bağlayabiliyorsunuz. Bakın şu kısımda 5 voltluk adaptör giriş yeri var. İsterseniz bunu adaptörle bağlayabilirsiniz. Ya da 3 adet ince kalem pil kullanarak da bunu çalıştırabiliyorsunuz. Biz içinden çıktı zaten, kalem pillerini takalım. Bunu aktif edelim cihazı. Üstte açma kapama düğmesi var. Buna bastık bir kere. Şu anda pilin şarj durumunu gösteriyor. Bakın şu anda connection'ın yok diyor. Yani cihazda diyor şuradaki işaret, şu iki işaret birbirine bağlı olması gerekiyor. Şöyle göstereyim bir daha. Burada dokunmatik aynı zamanda. Bunu nasıl yapıyoruz? 3 saniye üstteki butona basıyoruz. Ayarlar kısmı geliyor. Buradan connection, yani ikisi termostatla alıcı verici arasındaki bağlantıyı kurmamız gerekiyor. Bakın burada termostat butonu var. Yani ikisi arasındaki bağlantıyı sağlaması için ona bir kere tıklayıp burada sinyalini açıyoruz. Şu anda diyor ki bana diyor cihaz göster. Nereye bağlanacağım? 3 saniye bastık. Ayarlar kısmına geldik. Bakın üst kısma bir kere daha basıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu cihaz buna bağlanıyor. Gördüğünüz üzere bakın connection'ı sağladı. Yani artık Wi-Fi üzerinden cihazımız bağlı. Bu da termostat kısmı, yani bizim oda ısısını ayarlayacak olan cihaz buna bağlı. İkinci etapta yapmamız gereken bu cihazımızı, yani Wi-Fi modülümüzü bizim var olan kombinin termostat girişine bağlamamız gerekiyor ki cihazı kontrol edebilsin. Bunu herhangi bir şeyde nasıl kullanıyoruz? Şimdi atalım. Şu anda 21.9 derecelik bir ısımız var diyor. Ayarlamışız. Biz bunu ayarlayabiliriz istersek. Bakın buradan istediğiniz dereceye ayarlayabiliyorsunuz. Ev ortam ısısını biz kaç istiyoruz? Diyelim ki 20 derece bizim için ideal diyoruz. 20.8 ayarladık. Dedik ki termostata, yani bu alıcısına diyoruz ki bu ortam ısısının şu an benim ölçtüğüm derece bu. Bunu kombiye ilet. Ortam ısısındaki ayarımız 21 dereceye kadar ısıt. Şu anda ortam ısısında algıladığı ısıya göre bu arkadaş termostatı açacak veya kapatacak. Yapacağı işlem bu. Evet, bundan sonraki adımda da dediğimiz gibi kontrol ünitesini bizim şu iki pin kullanarak, daha doğrusu şöyle göstereyim.
Bu arka kısım modülü. Şu da beraberinde gelmiş olan kablosu. Bu kablonun iki pinini doğru bir şekilde kombinizin termostat kısmını kontrol kart kısmına bağlamanız gerekiyor arkadaşlar. Bir ucu, iki ucunu buraya, diğer iki ucunu da kombiye bağlamamız gerekiyor. Bu olay şimdi net bir şey yok. Kullandığınız kombiye göre bağlamanız gerekiyor. Burada işte sıkıntımız aslında burada. Ya internetteki videolardan kendi kombinizin termostat girişini bulacaksınız ya da kombinizin servisiyle ilgili yardım isteyeceksiniz ya da onlar gelip bağlayacaklar ya da siz açıp siz bağlayacaksınız. Şimdi bizdeki kombimiz demir dökümün Nitron serisi. Şimdi biz bu cihazımızı termostat girişini kombimize bağlayacağız. Buradan da hep birlikte videosunda da göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda da kombi bağlantısına geçiyoruz. Öncelikle göndermiş oldukları kablonun kırmızısını sol kısma, siyahını da sağ kısma, şuradaki anahtar kısmını tornavida, düz tornavida yardımıyla açıp buraya sıkıştırmanız gerekiyor vidaları. Diğer ucunu da kombimizi takacağız. Kombimizi de isterseniz gösterelim. Yine kırmızı ve siyah tarafına dikkat ediyorsunuz. Anahtarlı bir şekilde, yani anahtar olduğu için bunun araya bir devre attığımızı varsayabilirsiniz. Örnek olması gerekirse şöyle göstereyim. Evet, şöyle gösteriyorum. Termostat kısmını şu görmüş olduğunuz ara devreye atacağız arkadaşlar. Yani cihazımızı iki termostatın arasına bağlayacağız ki kontrol edebilsin. Bunu da kombinin neresinde onu da göstereyim. Evet, kombimizin ön korumasını söktükten sonra şu plastik kısmı aşağıda bakın sol tarafta termostat görüyorsunuz. Termostat girişi. Burası kısa devre yapılmış şekilde. Biz ne yapacağız? Bu kısa devre olan kısmı sökeceğiz. Bu araya bizim cihazımızı bağlayacağız. Örnek gerekirse hemen şöyle gösterelim, yakından da görmeniz açısından. Bakın bu termostat kabloları, bunlar anakartın üzerine giden kablolar. Bu arada demir döküm Nitron için anlatıyorum. Diğerlerinde de değişebiliyor. Burada genelde ama mantık olarak aynıdır. Termostat kısmı kısa devredir. Kısa devreyi söküyorsunuz. Araya bizim termostatın çıkışlarını biraz önce göstermiş olduğum kısmı buraya bağlayacağız. Hemen isterseniz bağlayayım, gösterelim. Öncelikle yine düz tornavida yardımıyla, tabi bu arada bunu yaparken elektriği söküyorsunuz arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Evet, şu kısa devre olan kablomuzu söktük. Kırmızıyı sağ tarafa, kombin elektriğini ve kapatmayı unutmayın arkadaşlar. Bu önemli çünkü. Kırmızıyı sağ kısmı bağladık. Siyahımızı da sol tarafına da bağlıyoruz. Siyah kablomuzun ucunu.
Evet, şu şekilde bağladıktan sonra, tabi bu kabloları bağladıktan sonra uygun yerden geçirmeniz gerekiyor. Yani alt kısmından termostatı bağlayacağınız kısmı, yani şu kabloyu buradan ortadan geçirmemiz gerekiyor normalde. Ona göre kendinize bir yer ayarlayıp bu kabloyu iç kısımdan, içeriden bir yerden çıkartmanız gerekiyor. Ben şimdi görmeniz açısından dışarıdan bağladım. Siz uygun bir şekilde içeriden geçirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, isterseniz hemen çalıştırmasını deneyelim. Kombimizi kapatıyoruz şöyle. Evet, kombimizin kablomuzu bağladıktan sonra bu aygıtımızı bakın şu şekilde, bunu da kırmızı sol taraf, siyah sağ tarafa bağlamıştık. Bunu cihazımızın arka kısmındaki, bakın bu kısımda pinler var. İki pinin buraya oturması gerekiyor ki aktif olsun. Evet, yerine oturtturduk. Şu anda cihazımız açık. Bakın açık ve sadece kombimize elektriği vermemiz gerekiyor. Kombimizin şalterini de açıyoruz. Evet. Evet, kombimize elektrik geldi. Kışlık moddayız şu anda. Evet, şu anda kombimiz aktif çalışıyor arkadaşlar. Şimdi şurada kısa olarak şunu anlatayım. Bu nasıl çalışacak ondan bahsedelim. Bakın şu demek devreye girdiği anda ışığı yanar. Yani kombiyi çalıştırır. Çalıştırıyor şu anda bakın. Bu alev ışığı burada da vardır zaten. Bu alev ışığıyla bu alev ışığı aynı şey. Yani ben kombiyi start ettiğim anlamında. Bunu neye göre yapıyor? Hemen onu da gösterelim. Evet, şimdi 3 cihazımızı da yan yana koyduk. Bakın burada şu anda aktif. Neden aktif onu söyleyelim. Bizim ayarlamış olduğumuz ısı 24.6 derece demişiz ki ortam ısısını sen 24.6 kısım gelene kadar yak gibi bir ibare diye düşünebilirsiniz. Ev ayarında. Bakın şu anda ortam ısımız kaç? 22.4. Bu cihazımız ortam ısısını buraya eşitlemeye çalışacak. Eşitleyene kadar da kombiniz çalışacaktır. Evet, burada en önemli nokta, tasarruf sağlamak istiyorsak eğer, yani bunun şöyle bir dezavantajı da var. Termostat, yani ısıyı kontrol eden kısmı yanlış bir yere koyarsanız kombiniz aşırı fazla çalışacaktır. Bu da aşırı elektrik, aşırı gaz yakacak demektir. O yüzden burada en önemli noktamız bu termostatımızı, yani bu ortam ısısını belirleyen aygıtımızı öyle bir noktaya koymalıyız ki bütün evi ilgilendiren bir merkezi bir nokta bulmanız gerekiyor. Yani kombiye yakın koymanız demek şu, kombinizin daha az çalışacağı. Çünkü kombi olan petek kısmına yakın koyduğunuz zaman petek ısısı ortam ısısını arttıracaktır. Bu da termostata diyecek ki ha, ortam ısısı zaten sıcak, ben kombiyi çalıştırmıyorum. Ama tutup da bunu en dip odaya, soğuk bir yere koyarsanız diyecek ki iç taraf ısın sıcak olsa bile Burası çok soğuk. Kombiyi devamlı çalıştıracağız. Buradaki noktamız, en önemli noktamız bu. Yani bu termostatı böyle çok uzak bir yere de değil, bütün ortamı ilgilendiren merkezi bir yer bulabilirsiniz. Benim önerim mutfaktır arkadaşlar. Mutfağa baz alabilirsiniz ya da kombinizi en fazla ısısını baz aldığınız nokta nereyse oraya yakın almanız gerekmektedir. Buradaki en önemli nokta da bu. Yani kar edeyim derken zarar etmeyin arkadaşlar. Bu ısıyı da zaten otomatik olarak kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben bunu isterseniz 19 derece 20 dereceye alalım. Kombimizin bakın şu anda kapattı 20'ye aldığım için. Çünkü ortam ısımız ne? 22 derece. Kombi diyor ki zaten ortam ısısı çok. Ben o yüzden bunu kapatıyorum deyip kapatıyor. Evet arkadaşlar, kısaca anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Lütfen kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi, ilgili olan yerlerde de paylaşabilirseniz diğer arkadaşlar da bunlardan faydalanmış olur arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki de videoda da görüşmek üzere arkadaşlar. Sağ olun.